Sevgili Galatasaray taraftarları ve Fatih Terim. Hatayspor ile oynadığımız maçı değerlendireceğimiz bu videoyu iki kısma ayırdım. İlk kısımda biraz tarihi hatırlayacağız. İkinci kısımda oyundaki problemleri ve bunların çözümlerini konuşacağız. Çok seri şekilde içeceklerinizi almanızı ve kardeşinizi bir 15 dakika dinlemenizi rica ediyorum. İlk kısımda tarihi hatırlayacağız demiştik. Ya kardeşim bunun Hatayspor maçı ile ne alakası var demeyin lütfen. İnanın var. Çünkü Fatih Terim'in vazgeçmesi gereken bir inanış var. Ve bunu hem size hem de bu videoyu dinlerse kendisine anlatmak istiyorum. Hadi gelin başlayalım. Tarih 3 Kasım 1999. UEFA Kupası'na katılmamızı sağlayan Ali Sami Yen'deki Milan maçı. UEFA Kupası'nda devam edebilmek için Galatasaray bu maçı kazanmalıydı. Fakat dakikalar 51'i gösterdiğinde skor tabelasında Milan lehine 2-1'lik bir sonuç gözüküyordu. Zaman gitgide azalırken teknik direktör Fatih Terim değişikliklerle beraber oyuna müdahalede bulundu. Dakika 66'da Galatasaray'ın tartışmasız en yetenekli oyuncusu Gheorghe Hagi yerini Hasan Şaş'a bırakmıştı. 4 dakika sonra ise savunmanın bel kemiği Popescu çıkmış, yerine Ergün Pembe oyuna girmişti. O gün gerçekten de Fatih Terim'in yaptığı müdahaleler oyunda etkili olmuştu. Atılan ikinci golde Ergün Pembe'nin yaptığı orta ve yapılan kafa vuruşu sonrası skorda eşitliği sağlamıştık. Hatta hemen gösterelim.
Hemen gelip bastırıyorlar. Hasan 3 kişiyle mücadelede Hakan Ünsal, Ergün. Hakan Ünsal'ın çıkış yola doğru. Hakan Ünsal, Ergün.
İzlemiş olduğunuz golle beraber yükselen moralle Galatasaray maçı 3-2 kazanmayı bildi. Burada sizden bir ricam var. Ergün Pembe değişikliğini bir cebimize koyalım. Çünkü bu videonun ilerleyen dakikalarında bu konuyu bir yere bağlayacağım. Gelelim takvim yapraklarının 9 Nisan 2013'ü gösterdiği güne. Belki de tarihin en iyi Real Madrid'ini 3-2 yendiğimiz ve korku dolu anlar yaşattığımız Türk Telekom Arena'daki o maça. Dakikalar 58'i gösterdiğinde
Sahası içi Drogba ortada. Sneijder Drogba'yı açtı. Ebu'ya topun gelişine. Ebu'ya gol! Çivi gibi çaktı.
Ebu'ya çivi gibi çaktığında skor 1-1'di. Ve Galatasaray'ın turu geçmek için 4 gole daha ihtiyacı vardı. Gole ihtiyaç varken dakika 63'te teknik direktör Fatih Terim, santrafor Umut Bulut yerine sağ bek olan Sabri Sarıoğlu'nu oyuna soktu. Ve inanır mısınız? Sneijder'in attığı ikinci golde asisti yapan kişi Sabri Sarıoğlu'ydu. Bu da tutmuştu. İki Avrupa maçı, gol gerekirken oyuna sokulan bekler ve kazanılan maçlar. Ve dünkü Hatayspor maçı. Skor 1-1, Galatasaray'ın gole ihtiyacı var. Dakika 66'da yapılan değişiklik Van Aanholt, Ömer Bayram. Ve inanır mısınız? Bu da işe yaradı.
Maçın bitimine dakikalar kala Ömer Bayram'ın aldığı faul ve sonra açtığı orta golü getirdi. Ergün Pembe değişikliği cebimizde. Sabri Sarıoğlu değişikliği cebimizde ve Ömer Bayram değişikliği cebimizde. Tam da bu nokta. Vazgeçmeniz gereken inanışı açıklayan nokta. Gole ihtiyaç varken bir bek alırım, bir orta açar, bir pas verir, gole getirir felsefesinin ortalama 10 senede bir işe yaradığını fark etmeniz ve bırakmanız gerek. Futbolda bazen şans yardımcı olabilir. 2021 senesinde futbolun geldiği noktada kazanma işi şansa bırakılmamalı. Bu bilgilerin ışığında rica ediyorum, Ömer Bayram sevdanızdan da vazgeçin. Ömer Bayram iyi bir bek değil ve onda ısrar ettiğiniz sürece Galatasaray'ı puan kayıpları bekliyor. Yakın zamanda hatanızdan dönmenizi bekliyor, saygılar sunuyor ve ikinci bölüme geçiyorum. İkinci kısımda önümüzde bir taktik tahtası olacak. Bu taktik tahtası üzerinden konuşacağız. Kanal yeni olduğu için imkanlarım kısıtlı, kusura bakmayın. Beğenip abone olursanız ilerleyen videolarda çok daha iyi şekilde animasyonlarla anlatabileceğime söz veriyorum. Galatasaray'ın ilk hatasından başlamak istiyorum. Galatasaray geriden oyun kurarken top diyelim Berkan'da bak. Berkan kardeşimize topu koyduk. Burada Berkan'ın 5 tane pas opsiyonu var. Arnold, Nelson, Luyindama, Sacha Boey ve Muslera. Çünkü diğer oyuncular rakip sahada rakip futbolcuların arasında kaybolmuş durumda. Berkan burada ya Cicaldau ya Cagney'e uzun top atacak. Ki bunun hani indirilmesi vesaire, Berkan attıktan sonra buraya yardıma gidecek, koşacak, Taylan yaklaşacak, çok zor iş. Onun yerine Galatasaray'da futbolcular birbirine yakın oynamayı öğrenmeli. Şu görmüş olduğunuz dizilişte ki her maç Galatasaray bunu yaşıyor. Burada olması gereken Taylan'ın yaklaşması, Cicaldau'nun yaklaşması, Cagney'in ta orta sahaya kadar yaklaşması, kanattaki oyuncuların merkeze yaklaşması. Durum buna geldiği zaman şu an Berkan'ın pas atabileceği çok opsiyon var. Taylan'ı atabilir, Cicaldau'yu atabilir, riskli bir pas deneyebilir, Cagney'i atabilir, Kerem'i atabilir. Hatta böyle olduğu zaman Galatasaray'ın yapamadığı ikinci hatada da çözüm bulacak Galatasaray. Berkan'ın dün attığı bir pas vardı Muslera'ya. Muslera eliyle tuttu, konuşuldu, Muslera eline almamalıydı gibi bir pozisyon hatırlarsınız. O pozisyonda net olarak hani Berkan topu ayağında fazla tuttu. Bizim futbolcularımız Topu kontrol etme hastalığına yakalanmışlar. Tek top oynayamıyorlar. Yani normalde Avrupa futbolunda tek top çok revaçta artık. Bütün takımlar tek top oynamaya, futbolcuların topla olan sürelerini azaltmaya çalışıyorlar. Bizde bu yok. Burada diyelim hani deminki fotoğrafı bir aklınızın önüne getirin. Galatasaray atağa çıkarken, geriden oyun kurarken şöyle bir dizilişte olsa, mesela diyelim Berkan Kerem'e attı. Direkt üçgen var burada. Kerem geldiği gibi tek pasla Cicaldau'ya indirebilir topu. Ama bunu yapmıyoruz. Onun yerine birbirimizden uzak oynuyoruz. Uzak oynadığımız zaman da geriden oyun kurmak zor oluyor. Bu Galatasaray'ın 1 ve 2 numaralı hatası. Birbirine uzak oynamak. İkincisi de topu illa kontrol etmek. Tek pas çok nadir yapıyoruz. 90 dakikada 5 dakika falan. Galatasaray'ın Florya'da önce bunlara çalışması gerektiğini düşünüyorum. Üçüncü problemimiz ilk problemle bağlantılı. Beklerimiz oyun kuruculara dönüşmüyorlar. Burada verebileceğimiz en iyi örnek 2019 senesinde Mariano'nun Başakşehir'e attığı uzaktan gol. Maçın özet linkini aşağıya paylaşacağım. Eğer o videoyu seyrederseniz burada anlatacaklarımı daha iyi anlatmış olacağım. Top bizim beklerimizdeyken diyelim orta sahalar geliyor, yaklaştı. Bunu 90 dakikada 5-10 dakika yapabiliyor Galatasaray. Bekler verkaça girip pres yapan oyuncuyu eksiltmeli. Burada Taylan'a mesela Sacha Boey attığında Emre Çolak geliyor pres yapmaya. Sacha Boey yerinde sabit kalıyor. Kalmamalı. Gel yaklaş. Sana bir daha verdiğinde futbolun altın kuralı devreye giriyor. Pres yapan adam topu deli dana gibi kovalar. Emre Çolak kovalarken Sacha Boey'e giden topu Sacha Boey eğer dikine bir şekilde verkaç yaparsa artık Emre Çolak boşta. Bunun presi kırıldı. Emre Çolak veya X bir futbolcu. Sacha Boey artık oyun kurucu pozisyonunda. Karşısındaki adam onu karşılamaya gelmek zorunda. Geldiğinde işte rakibin dizilişini bozdun, ortada bir alan var. Bunun çeşitli varyasyonları var. Diagne çapraz koşu yapıp Falet'i kenara çekerse Cicaldau buradaki boşluğu değerlendirebilir. Diyelim Diagne çapraz koşu yapmadı. Efe Goli'nin tuttuğu bir tane sol bek var. Cicaldau buraya koşu yapabilir. Taylan buraya koşu yapabilir ve hani bu boşlukları değerlendirebilirsin. Bunlar varyasyonlar. Burada temel mantık işte beklerin oyuna sadece kanatta dahil olması. Halbuki oyun kurucu moduna geçip merkezi kullanmaya başlasa beklerimiz Galatasaray atakta daha yaratıcı olabilecek. Bunlar benim gördüğüm problemler.
Umarım dilim döndüğünce iyice anlatabilmişimdir. Dediğim gibi ilerleyen videolarda daha iyi şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok da kral hareket olur. Sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili Galatasaray taraftarı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.